Sizin gibileri iyi tanırım ben. Kendinizi bir şey zannedersiniz. Dilediğinizin hayatına elinizi kolunuzu sallayarak girer. Bunu da kendinize hak görürsünüz.
Bunlar pahalı laflar Amazon kızı. Bakalım bileğin de çenen kadar kuvvetli mi?
Kaldı bir. Umarım etekli halim basketbolun kadar kötü değildir. Oo!
Tebrik yok mu?
Yavaş gel sırıkların efendisi. Yarın kadar kızı yendin diye emanet duran başın göğe mi erdi senin?
Sırf aşık olduğum kızsın diye seni yenmeyeceğim mi sandın? Hem seni etekli görmeyi kaçıramazdım. Yarın prensesliğin ilk günü.
Asıl şimdi yandın Yaprak Ayvaz. Yani bütün okul giyiyor. Ne kadar kötü olabilir ki? Hayır gerçekten o iki karış şeyi giymeme imkan yoktu. Bakalım altından ne çıkacak. Yuh! Bu ne lan? Anne!
Hiçbir şey hissetmeyeceksin güzel kızım. Güven bana. Derin nefes.
Demek kızların tuvalette o kadar dert yandığı da buymuş.
Bu kadar.
Evet, ne dedik? Atomun yapısını ve özelliklerini inceleyen atom fiziği aynı zamanda moleküllerin oluşturduğu maddelerin yapısında... Gel.
Hocam girebilir miyim?
Ayvaz geçsene kızım.
Bakmayın lan. Durun. Bakmayın lan.
Bak şimdi dinle burayı. Kimyasal özellikleri aynı.
Dön önüne hayvan herif.
Fiziksel özellikleri farklı olan.
Pardon hanımefendi. Siz acaba yaprağa ne yaptınız?
Grafit.
Senin yüzünden tüm puan sistemimi güncellemek zorunda kalacağım kankacan.
Utandırıp durmayın lan kızı.
Ay işte biz sırıkla iddiaya girdik.
Grafit, amorf karbon.
Teke tek basket maçı falan.
Sen basket takımının kaptanıyla.
Fakat uzaydaki dizilişleri ve bağların sağlamlığı farklı olan maddelerdir.
Kaybettim.
Merve bitti, sen başladın ha. Yani giy şu pantolonu çünkü katil edeceksiniz adamı.
Karademir hayırdır? Bize ortalama bir atomun büyüklüğünü mü göstereceksin?
O herif bu defa elimden kurtulamayacak.
Kavga yok. Neymiş? Onu kendi silahıyla vuracağız.
Aklında ne var?
Onlar basketçiyse.
Adamı hasta etme Oğuz! Oyuna odaklan!
Ali kuşum, o basketçi bebelerin gücü bize yetmez. Sakinleş biraz.
Onları öyle bir yeneceğiz ki bize cinsel istismar davası açacaklar.
Gençler.
Tipler kim ya?
Aşağılık herif. Okulun futbol takımını getirmiş.
Bunlar bölge şampiyonu olmamış mıydı?
Ben bunlara karşı oynamam aga. Baksana, Real Madrid yeni mahalle kahve takımına karşı.
Gökhan Karademir var. Panik yok. Toplanın. Taktik şu.
Herkes kendi canı pahasına da olsa bu maçı alacak.
Aynen. Hadi.
Senin cezana, benim de ödülüme hazır mısın Amazon kızı? Senden tam şuraya bir öpücük bekliyorum.
Sırık bu kez gerçekten bir öpücüğü hak etmişti. Ama benden değil.
Hadi ama Amazon kızı. Daha ne kadar bekleteceksin?
Beklediğine değecek.
Sana çikolatalı süt de alalım. Bu sığırlar sebzelikteki Zula'yı bile bulup patlatmışlar.
Kankacan, insan ziyade olsun der. Lokmalarımızı mı sayıyorsun?
O değil de o kışlıkları çözmeden yemeyecektik ya. Şu an resmen hassas yerlerimde sarkıtlar oluştu. Neyse beyler, listeye tepkisiz kalmayalım. Şimdi dondurulmuş pizza falan onun gibi şeyler bizde. Öyle sebze, meyve gibi insan yiyecekleri de sizde. Cipsler de Gökhan'da. Gökhan nerede?
Merve, senden tek bir ricam var. O paylaştığım fotodaki kıllı kolun mutasyona uğramış Kübra'ya ait olduğunu söyle. Tamam.
Merhaba. Bade ben. Gökhan'ın arkadaşıyım. Kendisi nerede?
Acaba nerede?
Sinan mı?
Sen Ali'sin değil mi? Parti mi var?
Yo, her zamanki alışverişimiz.
Peki akşam size katılmama ne dersin?
Sanmıyorum. Görüşürüz.
Oo, kanka da söylenmez.
Anlamıyorum ama Gökhan bana demişti ki.
Merve, ben çok üzgünüm. Seni çok seviyorum.
Muhtemelen bir yanlış anlaşılma oldu. Kusura bakma.
Sana okulda neden buz prens dediklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Onlar için öyle olabilir ama benim dünyamda yeterince sıcaklıkta erimeyecek buz yoktur.
Şimdilik size iyi eğlenceler. Buz Prens.
Efsane ayardı adamım. Şerefine. Bu ne lan? Kız resmen soğuk çayı gıdısında demlemiş.
Kankacan, kusursuz bir dokuzu reddettin. Bence tam şu anda çarpılmalısın.
Fazla uzatmayın da ben çarpmayayım şimdi sizi. Bir an evvel Gökhan'ı bulup eve getirin.
Elimden şu tereyağını al da ateşimden erimesin Ali Buz.
Zevzeklik yapma da yumurtaları uzat.
Ah, görüyor musun? İstemeden elimde haşlandılar Ali Buz.
Bu evde ikinci bir emre kadar buz kelimesini yasaklıyorum.
Ama Ali Buz.
Yoksa o yumurta tutan minik ellerini sıkarım.
Ay bir daha o Gamze'yi göremeyeceğim diye aklım çıktı ha.
White man down, white man down. Oo. Aziz benden, gol Ali'den. Bazı. Vay be. Mecnun Gökhan Merve'sine kavuşamasın. Ama Ali Kaptan muradına ersin. Aşk yine kazandı be.
Ne badesi lan?
Aa, Yarpakmış. Yarpak. Yarpak. Biz aslen Gürcü göçmeniyiz.
Beyler, bir el atın da şunu bir duşa sokalım.
Ben kaçar. Annem menşin attı. Anneannem gelmiş.
Nunu mu gelmiş? Çok selam söyle.
Hayatta söylemem.
Ben de seninle geleyim.
Beyler duş. Abi nereye gidiyorsunuz ya?
Kızgın mısın?
Şaka mı yapıyorsun? Köpürüyorum. Adam üstüme kustu ya. Bundan sonra eve bu şekilde gelen kendini sabah çöpte bulur.
Ha yani Bade'yle dalga geçtiğim için kızgın değilsin.
Ne alaka?
Çok yakıştınız lan mahalleye.
Ha, alaka.
Kaç para oğlum bir flüt?
Yaprak, sen dışarı gelsene. Sen bana ne ima etmeye çalışıyorsun?
Yani tamam sakin ol Ali kuşum ya. Bade'ye aşık olmuş olabilirsin ama ben bana karşı dürüst olmanı beklerdim.
Sen mi dürüstlükten bahsediyorsun? O çocukla görüşüp iddialaştığını saklayan bendim sanki.
Peki tamam. Dürüstlük mü istiyorsun? O zaman bana dürüstçe cevap ver. Senin Barış'a karşı ilgin var mı?
Sıra mı? Ağzına asteroid yağmurları alsın be.
Eyvallah. Ben de Bade'ye aşık falan değilim. Şimdi uzat elini. Uzat uzat. Şu andan itibaren ikimizden birinin kalbi bir başkası için çarparsa bunu ilk diğerimiz bilecek. Anlaştık mı?
Umarım gelecekteki sevgilinle iyi anlaşırım. Çünkü sen kaybedilmeyecek kadar iyi bir arkadaşsın. Oha, kalbin çok hızlı atıyor.
Gökhan'ı taşırken biraz yoruldum da.
Tamam, tamam ana kraliçem, duydum. Hadi hadi dikkatli sürün, tamam. Annemler yola çıkmışlar. Yarın akşam döneceklermiş. Ali oğluma da sarma bıraktım dolaba, yesin de midesine bir şeyler girsin dedi.
Oya teyzem can ya.
He Can. Gökkuş'tan haber var mı?
Ya midesi yıkanmış sığırın. Ama durumu iyi, merak etme. Bir yere kaybolma.
Ağlayan kızlar Ali'nin zaafıydı. Ne zaman üzgün bir kıza yardım etse kendisini kaybettiği ablasına daha yakın hissederdi. Şu an gerçekleşen mevzu tam olarak bundan ibaret. Yani galiba.
Oturabilir miyim?
Sırık salonumuz üst kattadır. Barış.
Barış. Adımı ağzından duymak ne büyük şeref Amazon kızı.
Yavşama hemen. Kendimi biraz kötü hissettim.
Benim için mi? Yoksa... Farkında mısın? Ali istediğiyle olabiliyorken ben seninle konuşamıyorum bile.
Ya sen ne zırvalıyorsun ya sırıkların efendisi.
Bencilce diyorum Amazon kızı. Bencilce.
Ne işin var lan burada senin?
Anladın mı?
Bak, bir konuda anlaşalım. Sakin kalıyorsan bu Yaprak sizi sevdiği için. Ama her fırsatta şansını denemen senin için hiç iyi olmayacak.
Denersem ne olur lan?
Ali! Ali dur. Sakin ol. Ben izin verdim oturmasına.
Aklını karıştırdı değil mi? Tamam. Peki. Sen iddiaları seviyorsun değil mi? İddiayla çözelim o zaman. Benle de iddiaya girsene.
Gerek yok. O bizim ikimizin arasında.
İddiayı ve ödülü sen seçeceksin.
Eyvallah. Tamam. O zaman Yaprak bir sonraki fizik sınavından 90 almazsa bu kızın hayatından defolup gidersin.
Peki. Ama ben kazanırsam senden bir özür istiyorum.
Özür mü? Seni bu kadar kırdığımı bilmiyordum.
Bir dakika ya. Siz az önce benim üzerime iddiaya mı girdiniz? Ben buradayken bana sormadan.
Yaprak.
Düşünün de iyi fikir. Ben de kimin için ne anlam ifade ettiğimi anlamış olurum. Gir iddiana nereye giriyorsun?
Bugün sana gerçek bir kız ayarlayacağız, tamam mı?
Ya yemişim karısını kızını aga. Pizzayı söyleyeli 2 saat oldu.
Boş ver şimdi pizzayı. Hayatını Kate Upton'ın poz vermesini bekleyerek geçiremezsin. İzle. Efendim? Tanışıyor muyuz? İsmimi söylediğinize eminim. Sesiniz kafamın içindeydi. Acaba düşüncelerinizi mi okuyorum? Bu inanılmaz. Lütfen bir şey denememe izin verin. De ve ona birden 10'a kadar bir sayı tutmasını söyle. 7. İşin sırrı birden 10'a kadar derken parmağını şıklattığın noktada. Bilinçaltı.
Ne haber Sinan?
Ece?
Görüyorum ki Yasemin'le de tanışmışsınız.
Yasemin benim kardeşim ya.
Hayatına devam ettiğini görmek güzel. Ancak avlarını kız arkadaşlarımdan seçmezsen sevinirim.
Peki sen Ece? Sen bizi özlüyor musun?
Bunun cevabını biliyorsun Sinan. Daha iyiyim eğer sorun buysa. Sinan, arkadaşımı boğuyorsun.
Hı. Hı?
Daha iyi bir zamanlama olamazdı.
Aynen. Günün kazananı Oğuz'du.
Otur şuraya. Rahat durun ha.
Nöron savaşları.
Yaprak aç şu telefonu.
Ben size yalan söyledim. Biz Ece'yle taşındı diye ayrılmadık. Babası annesini aldatınca Ece yıkıldı. Bana elinde olmadan erkeklerden nefret ettiğini ve onsuz devam etmem gerektiğini söyledi. Ben de kendimce bir çözüm buldum. Ve kızlarla günübirlik takılmaya karar verdim. İyi bok yedim. Eğer kimseyle sevgili olmazsam Ece tüm bunları atlattığında bıraktığımız yerden başlarız diye düşündüm. Ne kadar zavallıca değil mi? Oysa şu an burada olsa her şeyden vazgeçmeye o kadar hazırım ki. Ece?
Tamam, ben hemen geliyorum. Ne haliniz varsa görün be.